Evet, bugün neredeyiz? Bugün Myriad yurt konaklamalarına geldik. Şu an girişindeyiz. Şu an girişi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. Binanın girişi burası, ana girişi. Sol tarafta kadınlar için berberler mevcut. Sağ tarafta da erkekler için berberler, güzellik merkezleri mevcut. Girdiğiniz anda bunları görebiliyorsunuz. Zaten burada geldiğinizde otobüs ve servisler ve araçlarla da buraya çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Burası Myriad Dubai'nin ilk yurt konaklama tesisi aslında yapılan, yani Dubai'nin içinde yapılan özel ilk yurt konaklamadan bir tanesi. Çok büyük bir kompleksten bahsediyoruz. Gerçekten çok büyük bir kompleks ve buraya sadece dil eğitimi için değil, üniversite öğrencilerinin de kullandığı bir yurt konaklaması aynı zamanda. Bu da sizin için çok büyük bir artı. Girişte gördüğünüz gibi bu şekilde. Buradan içeri doğru girdiğimiz zaman hemen şöyle gelelim. İçeri girdiğinizde hemen bir güvenlik var zaten. Buradan sizin bilgileriniz danışmanı da var aynı zamanda. Bilgilerinizi söylüyorsunuz. Buradan bilgilendirmenizi alıyorsunuz. Daha sonra buradan oda bilgilerinizi aldıktan sonra içeri doğru giderek odanıza ulaşabilirsiniz. Myriad'a girdik biliyorsunuz. Şu anda Myriad'ın içindeyiz. Gördüğünüz gibi şu an ortak alanları konuşuyor olacağız. Şu an Myriad'a girdiğiniz zaman burada My Bistro diye bir alanımız var. Burada öğrencilerin zaten ortak alan olarak kullandığı yemek bölümünü görüyor olacaksınız içeride. Açık büfe şeklinde sunuyor. Birçok dünya mutfağına sahiplik yapıyor. Her türlü damak zevkine uygun yemeklerle bulma şansınız var. İçecekler de aynı şekilde. İçeride kahvenizi de içebilirsiniz. İşte meşrubatlarınızı alabilirsiniz. Dondurma bile var yani. Çok keyifli bir yemek sunuyorlar. Bunun dışında buradan böyle devam ettiğimiz zaman ileride gym var. İsterseniz böyle spor yemeğinizi yedikten sonra yemekten önce de gidip orada sporunuzu yapabilirsiniz aletlerinizle. Buradan dümdüz ilerlediğiniz zaman da ileride küçük bir tane Blue Mart dediğimiz ufak böyle bir market var. Ama ufak dediğimize bakmayın. Şöyle söyleyeyim hemen. Aslında içeride her şey var. Yani aklınıza gelecek her şeyi bulabilirsiniz. Hiç böyle bir şeyden eksik kalacağınızı düşünmeyin. İçeride peynirden, sütten, yoğurttan, etten, işte hazır dondurmuş gıdalardan tutun da onun dışında da işte temizlik malzemeleri, işte şampuanlar, duş jelleri, tabak, çatal her şeyi bulma şansınız var. Gayet hani sizi bu konuyla ilgili burada hani dışarıda çıkmadan bile sizi tatmin edecek bir küçük bir mini markete de sahip aynı zamanda. Şimdi bir gym'e bakalım isterseniz. Gym'e geldiğim zaman burada öğrenciler işte boş zamanlarınızı geçirdiğiniz, spor yaparak geçirerek enerjinizi atabilirsiniz. Çok da güzel bir alan. Şöyle bir bakalım. Her şeye sahip böyle bir kompleks gibi düşünebilirsiniz. Ağırlıklar var. Kum torbası bile varmış. Hatta yürüme bantları, sporunuzu yapabilirsiniz, pilatesinizi yapabilirsiniz, kondisyonunuzu tutabilirsiniz. Evet, buradan çıkalım. Mini markete şöyle gidiyoruz. Evet, buradan çıktığınız zaman hemen döndüğünüz, sola döndüğünüz anda zaten ileride Blue Mart'ı göreceksiniz. Zaten kocaman yazıyor. G bloğun tarafında zaten. Burada yedi yirmi dört açık bu arada hani mini market. Hani akşam böyle canınız bir şey çeker, canınız acil bir şeye ihtiyacınız olursa da burada her zaman alabilirsiniz. Burası da ortak alan. Yani burada sigara içme alanları da var. Burada her yerde bu arada sigara içebiliyorsunuz. Hani sınıflar için alanlar çok fazla var. Sigara kullananlar için de aynı zamanda güzel bir ortamda var yani hiçbir sıkıntı yok. Burada hatta kahvenizi falan alıp sigaranızı içebilirsiniz. Burada içeride hemen bakalım birçok dediğimiz bahsettiğimiz birçok tane birçok şey ürün mevcut. Hani Türkiye'deki ürünler de var aynı zamanda. Hani hiç yabancılık çekmeyeceksiniz. İşte ekmekler, cipsler, böyle abur cuburları da burada görüyorsunuz. Fiyatları da üzerinde işte videoda görüyorsunuzdur mutlaka. İşte soslar, makarna sosları, her şey var. Yağlar, ketçaplar, her şeyi bulabiliyorsunuz. Hazır böyle noodle'lar da var. Odalarda kettle'lar da var. Orada isterseniz hemen hızlı bir atıştırmalık yapabilirsiniz. Burada seviyorsanız böyle şey. Meşrubatlar, işte kolalar, Fanta, her şey, her şey var yani. Aklınıza bir Türkiye'deki olan her şeyi burada bulabilirsiniz. Hatta daha fazlasını da bulma şansınız var aslında. Marka çeşitliliği çok fazla burada çünkü. Buradan şöyle geliyorum.
Burada enerji içecekleri de var. Kahve, kahve de var aynı zamanda. Burada kahvenizi alabilirsiniz isterseniz. İşte bahsettiğimiz gibi bütün şampuanları, duş jellerini görebilirsiniz. İnsanlar da burada sıkıştırım. Aa, burada işte mesela tabak, tencere, yani tencere bile var yani. Burada spatulalar var, işte bütün mutfak gereçleri, malzeme ihtiyacınız oluyor, tavalar, şeyler bile, süzgeçler, her şey var yani. Şeyler de varmış hatta. Defter, kitap, bunlara da ihtiyacınız olur. Kalem, bunları da alabilirsiniz aynı zamanda buralarda. Aslında Myriad yurtları kullandığınız zaman her şey ayağınıza. Burası bir kompleks gibi düşünebilirsiniz aslında. Tam bir site gibi düşünebilirsiniz. Her şey bunun içinde. Dışarı çıkmaya ihtiyacınız da olmuyor aslında. Okullarda zaten burada yakın. Yani yan taraflarda üniversiteler de bulunuyor. Üniversitenin olduğu bölümde, uluslararası üniversitenin olduğu alanlarda. Buraya burada kaldığınız zaman da bunun artısı da üniversite öğrencileri de aynı yerde konaklamayı paylaşmanız da sizin için bir avantaj sağlar. Onlarla konuşarak, etkileşime geçerek sosyalleşebilirsiniz aynı zamanda. Bu bir gelişim açısından da size çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Buradan devam ettiğimiz zaman da ileride odalara doğru gidiyorsunuz zaten. Gayet güzel, ferah, çok keyifli ve yeşil yani. Hani böyle Dubai'yi biraz daha farklı düşünüyorsunuz ama gayet yemyeşil bir yerdesiniz. Zaten hep güneşli oluyor. Kedileri bile var, çok tatlı. Burada da böyle bir alan düşünebilirsiniz. Sosyalleşme alanı, yani eğlence alanı diyebiliriz. Burada PlayStation oynayabilirsiniz. Bilardo var, sinema salonu var içeride. Bir yer alanı da var burada. İstediğiniz oyunlar oynayabilirsiniz. Bu yani kaç tane yurtta böyle bir yer var yani çok keyifli bence. Çok güzel eğlenebilirsiniz. Hatta burada dışarı çıkmadan da bütün gününüzü geçirebilirsiniz. Merkeze gitmenize bile gerek kalmayabilir. Çok eğlenceli. Hatta bu tuvaletler, her şey bulunuyor. Burada online oyunlar oynayabiliyorsunuz. Oyun meraklısınız ve online böyle oyunlar seviyorsanız burada Xbox, Halo, Gears, Forza gibi oyunları da oynayabiliyorsunuz. P U B G'da oynayabiliyorsunuz. Strike de var. Bu oyunları eğer seviyorsanız ve geldim buraya oynayamam, geri kalırım diye düşünüyorsanız burada hiç öyle bir durum olmayacak sizin için. Buradan çıktığımızda zaten sağa döndüğümüzde sinema tarafı geliyor. Burada kocaman bir alan var, sinema alanı var. Orada sinema alanında da filmler izleyebiliyor öğrenciler. Toplu halde beraber vakit geçirebiliyorsunuz. Onu da şöyle bir gösterelim. Zaten girişin hemen sağlı sol tarafında bu eğlence merkezleri. Ve ilerisinde dümdüz gittiğiniz zaman da işte demin bahsettiğimiz gibi hem yemek alanı var, aynı zamanda markette görüyor olacaksınız. Yani kompleksten içeri girdiğiniz anda her şey aslında ayağınızın altında oluyor. Odalarınıza giderken her şeyinizi halledip odaya geçmiş oluyorsunuz aslında. Burası da sinema alanı. Burada oturarak insanlar, öğrenciler beraber film izleyebiliyorlar. Gayet de güzel bir alan. Minnoş kedimiz de burada uyuyor. Şimdi burada asansörden çıkıyorsunuz. Buradan böyle sol tarafa doğru gittiğinizde çok tatlı bir havuzumuz var. Serinlemek istediğiniz zaman, güzel bir vakit geçirmek istediğiniz zaman arkadaşlarınızla bu havuzda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de çok güzel ve manzarası da çok güzel. Bugün hava biraz şey, tabii burada Dubai'nin şu an en kapalı olan anına denk geldik ama her zaman burada tabii ki her yılın her zamanı aslında baktığınızda çok sıcak bir ortam var. Burada tuvaletleri var. Geldiğiniz zaman burada tuvaletleri kullanabilirsiniz. Aynı zamanda duş da alabileceğiniz alanlar bulunuyor. Havuza girdikten sonra, buradan çıktıktan sonra duşunuzu alarak da sonra gününüze devam edebilirsiniz. Burada aşağıda Şöyle ileride oturma alanları var. Böyle havuz başına gelirseniz isterseniz burada oturup burada vakit geçirebilirsiniz. İsterseniz ders çalışabilirsiniz. Arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Bir şeyler içebilirsiniz de. Bayağı geniş bir alan var ve çok ferah bir alan, yani açık alan. En üst katta olmasından dolayı da direkt buraya gelip isterseniz yazları falan güneşlenebilirsiniz. Çok güzel vakitler geçirme şansınız var. Burada da yurt odalarını görüyorsunuz zaten kalacağınız. Şu an havuza doğru gidiyoruz. Havuzumuz da böyle. Burada da duş alanları mevcut. Burada tabii havuzun kuralları var. Öyle atlamak, zıplamak maalesef mümkün değil. Havuzumuz da bu şekilde. Burada bir can kurtaranımız da var aynı zamanda. Yani bir problem, bir sıkıntı olursa burası yardımcı olacak insanlar ve görevliler de bulunuyor. Aynı hiçbir problem yok. Havuzdan çıktığınız zaman da manzaranız böyle Dubai'yi görüyor oluyorsunuz.